Arkadaşlar bugün sizinle beraber yeşil domates yaptım. Difrize saklıyorum. Çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Siz de bu şekilde evinizde yapabilirsiniz arkadaşlar. İki poşete. Evet arkadaşlar, iki poşete bu şekilde koydum. Şoklayacağım arkadaşlar bu şekilde. Yemeği çok güzel oluyor. Mayhoşlu mayhoşlu arkadaşlar. Bulgur pilavında kullanabilirsiniz. Yemeğini yapabilirsiniz. Her şeyde kullanabilirsiniz. Ama ben yemek olarak ayırıyorum arkadaşlar. Bakın çürüğün varsa çürük yerini alıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde doğruyorum. Çok inceltmeyin. Evet, çok kolay, basit arkadaşlar. Hemen de istiyorsanız hemen de yapabilirsiniz. Zeytinyağlı, kıymalı. İçine hafif az bir pirinç koyacaksınız. Ya da bulgur, ne seviyorsanız. Bakın arkadaşlar, ortadan ufak domatesleri iki kesiyorum sadece. Arkadaşlar herkese selam. Emine'nin mutfağına hoş geldiniz. Domateslerimi yıkadım. Yeşil domates yemeği yapıp difrizde şoklayacağım arkadaşlar. Önce doğruyorum. Difrize koyacağım. İstediğiniz zaman çıkarıp yemeğini yapabilirsiniz. Şimdi ben bunu da buzdolabı poşetime koyuyorum arkadaşlar. Karıştırın bu şekilde. Hepsini ikiye böleceğim arkadaşlar. Bunu ben iki de kullanabilirsiniz. İkiye böleyim. Bu şekilde arkadaşlar gösteriyorum. Hiçbir şey koymuyorum, eklemiyorum arkadaşlar. Sadece bu şekilde doğrayıp poşetleyeceğim. Bu şekilde doğradım, buraya alayım. Yeşil domates koydum arkadaşlar. Difrize koyuyorum. Çok ufak doğramayın arkadaşlar. Böyle iri doğrayın ki yemeklik olarak koyuyorum bunları. İster kıymalı yapın, isterseniz zeytinyağlı isterseniz. Hemen zeytinyağlı yemeğini yapın isterseniz saklayın arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Ben bu şekilde doğradım. Difrizime koyacağım. İnşallah Allah kısmet ederse kışın rahatla Aynı şekilde bunu da vakumlayacağım. Pipet yardımıyla. Evet. Bu şekilde bağlıyorum arkadaşlar ağızlarını da. Dolapta fazla yer kaplamasını şu şekilde kesiyorum arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar bugün sizinle beraber yeşil domates dolaba difrize saklayacağım. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşçakalın. Bu şekilde arkadaşlar.